Türkiye'nin bu işlerin üstesinden gelebilmesi için lazım olan ne var derseniz herşey var. Yani yani bu, bu işlerin üstesinden gelmek demek yani kalkınma, kalkınma hızı, büyüme vesaire filan. Ne lazım? Para, değil mi? Ya Türkiye'nin bankalarında kişisel mevduat hesapları, yani kurumların ve kişilerin mevduat hesabı bu. Mevduat hesaplarında iki yüz otuz beş milyar dolar para var. Ona yakın veya o civarda da onun karşılığı kadar e, Türk lirası var. Bu bizim insanlarımızın mevduatları. Yani bu sanayiye de dönüştürülebilir, hizmet sektörüne de dönüştürülebilir. Zaten önemli bir bölümü sanayideydi, hizmet sektöründeydi vesaire filan.
Peki niye yapmıyorlar?
Şimdi evet, para var, insan gücü var, değil mi? Yetişmiş insanımız da var. Daha önce yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekizlik büyüme hızları elde eden sanayicilerimiz, turizmcilerimiz, hizmet sektöründeki iş dünyasında insanlarımız filan var. Şimdi hepimizden daha iyi yetişmiş olan genç insanlar var. İşte bu Z kuşağı, Y kuşağı var. Bilgisayarlarının başında, değil mi?
İşsiz üniversiteliler zaten çoğunlukta artık.
Elbette, elbette yani. Şimdi bütün bunlar da var. Müteşebbis insanlarımız filan var. Türkiye'de de müteşebbisliklerini yerine getiriyorlar. Dünyanın her ülkesinde, yani Amerika'ya gidin, orada bir müteşebbisiniz var. Almanya'ya gidin, yüzlerce, binlerce, yüz binlerce Türk müteşebbis var Almanya'da ve Avrupa'da. Müteşebbis insanımız var. Toprak, toprak, deniz, kum, hava, neyse yani kültür, turizmden elli milyar dolar, yüz milyar <laughs> dolar gelir elde edebilecek bir şeyiniz falan var. Tarım var. Yani tek bir tane şey vereyim ben, yani fındık. Fındığı bazen küçümseriz yani, fındık bu Karadeniz vesaire filan. Ya tek bir dolarlık ithalat ihtiyacı olmadan senede üç milyar dolarlık gelir elde edebildiğimiz, ihracat elde edebildiğimiz bir tarım ürünü yani bu, değil mi fındık? Bildiğin fındık. Bir dolarlık ithalat ihtiyacı yok ama üç milyar dolarlık bir şeyi var. Bir ihracat geliri var.